Onları kökünden bitirmeye icap eder.
Onları da burada onları da burada konuşmanın bence yeri değil Sayın İlham Aliyev.
Amacım tek tek sonuna kadar
Bence de değil.
Çok daha güzel bir teşkilatla.
Bence de değil.
Evet.
Bence de değil.
hepinizi Beyaz Saray'a davet ediyorum misafirim olarak.
Evet.
Ajdar, özellikle sen toplantının lideri olarak bütün ülkeler, bizim yanımızda olan ülkeler, bir toplantı gerçekleştirelim bu masonlar hakkında. Ben ülkemde bir tane bile mason bırakmayacağım.
Ben Putin'in dediğini, evet.
İşte, işte güzel bir tespit. Çok güzel bir tespit.
Bu ben dediğini, Putin'in dediğini desteklirəm. Desteklirəm. Onlar artık bizim kardeşimizdir. Vladimir Putin bizim kardeşimizdir. Masonlara karşı, masonlara karşı hepimiz el birlikte kuvvetli duracağız.
Eyvallah İlhamcığım.
Başımız önde duracağız. Baş eğmeyeceğiz. Herkes güçlü duracak.
Evet.
Buradan hamıya selam eylirəm. Hamı benim öz kardeşimdir. Chat'teki olanlar hamı benim öz kardeşimdir. Ajdar'ın yanında olanlara sonsuz selam eylirəm. Allah razı olsun.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
İnşallah görüşmek üzere. Sizin de değerli vaxtlarınızı al almak istəmirəm. Sizin de önemli işleriniz vardı. Benim de bugün konstitüsyon kararlarım vardı. Konstitüsyonda konuşmuşam. Özellikle dünkü Ermenistan Başkanı ile yapılmış olan konuşmada üzerime parlamentoda, konstitüsyonda çok önemli kararlar almışıq.
Evet.
Bu kararları daha sonra gazetede tebliğ neticesinde tebliğ neticesinde sizlere aktarabilirim. Bu aktarmayı gerçekten devlet görevidir, devlet işleridir. Bu devlet işlerini, devlet sırlarını sizinle paylaşabilirim. Bunlar gelecek dünyanın şekillenmesindeki en önemli unsurlar olacaktır Sayın Starım.
Aa, çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Ee, Sayın İlham Aliyev, sizin duygu ve düşüncelerinize katılıyorum, onaylıyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok